Hiç ellemediler zaten. Sadece taşlarını yaptılar. Bu yanına kaydı. Yeri ben.
Mezarı hiç kaldırmak isteyen oldu mu buradan?
Hayır, hayır.
Yol üzerinde olduğu için.
Yolu zaten yeri şuraydı. Yolu kapattığı için mahalle sakinleri birleşti. Biraz bu tarafa kaydırdılar yolu açmak için. Yani kendi kazımadılar. Sadece yan tarafa taş yığını çekti. Bu hale geldi. Geç, bu sene de işte belediye başkanına söyledi çocuk. Demir yaptırdılar. Buna sancı tekkesi diyorlar. Eskiden çocuklar getirirlerdi buraya. Sancılandığı zaman. Ama şimdi öyle bir şey kalmadı yani. Mum yakarlardı. Şey derlerdi. Şimdi yok.
Görenlerin dikkatini çekiyordur yolda geçenler.
Yalnız rahmetli babam sabahları namaza kalktığında şunu söylerdi. Baba ben kalktığımda oğlum derdi. Çağ ya, o zaman çağlarımız vardı. Çağ yaş ışık yanıyor derdi. Acaba bu zat mı abdest almaya geliyordu bilemiyor. O da tam şey demiyordu yani. Bilemiyordu.
Bu zaten taşından belli. Bizim cami hocamız Osmanlıca biliyordu. Taşında örfi kavuk derler bu kavuğa. Oradan ya müftü ya da evliya makamında kişiler de varmış. Bizim aşağıda hemen bir yengemiz var. O anlatırdı. Bizim komşumuz yani. O derdi ki şeydir, bu Sancı Baba tekkesiymiş. Yani çocuklar gelirmiş burada dönerlermiş etrafında dua ederlermiş. Ben buranın türbedarıyım. Ben bakarım, silerim, süpürürüm. Ve bir gün benim rüyama da girmişti. O akşam böyle turuncu Hakkani kavuğu vardı yani. Turuncu bir kavuğu vardı aynı böyle şekilde. Geldi elimden tuttu beni. Ünzile Yenge'nin bahçesi vardı. Bahçeye götürdü, dedi ki oğlum dedi orada da bir evliya var dedi. Şehit var dedi. Ona da bakar mısın? Ondan sonra uyandım. Ben bir daha da görmedim evliyayı. Buydu yani.
Buradan yoldan gelip geçenler şaşırıyor mu?
Şaşırıyor tabii. Soruyorlar herkese. Selahattin amcamıza da soruyorlar. Mahallenin büyüklerine de soruyorlar yani.
O 98, 97 yaşında. Hasta eğer kafa yerindeyse.